Susmuşsam kork benden. Susmuşsam söyleyecek sözüm olmadığı için değil, senin için harcayacak nefesim kalmadığı içindir. Susmuşsam konuştuklarımı anlamayana en iyi cevabım bu olduğunu düşündüğüm içindir. Susmuşsam artık sana yapma etme diyecek halim kalmadığı için, yani artık ne halin varsa gör demek içindir. Susmuşsam gözümde senin için akıtacak yaş kalmadığı içindir. Yani anla artık, susmuşsam seni kazanmayı değil, kaybetmeyi tercih etmişimdir. Sana eskisi gibi ilgi gösteremiyorum diye beni değiştirmekle suçlamak yerine kendine acaba ben ne yaptım da soğudu benden diye sorsan keşke. Sizi merak eden insanları sevin, gerisi ha var, ha yok. Bir kadını konuştuğu zamanlarda değil, sustuğu zamanlarda kaybetmişsinizdir. Konuşması mücadele ettiğini, susması ise pes ettiğini gösterir. Kötü bildiğim değil, iyi sandığım insanlar yanılttı beni. Üzülme, yüzüne kapattıkları kapıların anahtar deliklerinden bakacakları günler de gelecek. Sabret. Olgun insan güzel söz söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabileceklerini söyleyen adamdır. Hayatta en vefasız insan, sevildiğini bildiği halde kıymet bilmeyen insandır. Zor değil mi? En sevdiğin insanlar tarafından kırılıp kırıldım diyememek. Kalbi güzel olanın gözünden yaş eksik olmazmış. Ata kızarak eşeği yol arkadaşı seçenin gideceği yer ahırdır. Niyet kalbe istikamet çizer.
Deseler ki bu dünyada seni en çok ne yordu? Yemin ederim söylediğiyle davranışı bir olmayan insanlar derim. Güvenme. İnsanlarla iyi geçin, onların yardımına koş, dertlerini dinle, sıkıntılarını çöz. Her zaman yanlarında ol ama asla kolay kolay güvenme. Unutma, güvenerek hata eden sürünerek öder bedelini. Var gibi gözüken ama olmayan insanları silin hayatınızdan. Pul kadar değeri olmayan birine altınmış gibi değer verirsen miras gibi harcar seni. Sana ihtiyacım var dediğiniz kişi eğer neden diyorsa gelmez. Ne zaman diyorsa gönülsüz gelir, neredesin diyorsa mutlaka gelir. Çok uğraştım insanların söküklerini dikmek için ama beceremedim ve anladım ki sökük kişilikteyse dikiş tutmuyor maalesef. Bazen bir çıkış yolu bulamaz, dolanır durursun. Sen Allah'a yönel, yol seni bulsun. Şair diyor ya, çocuktan tebessümü, kediden huzuru, köpekten dostluğu öğrendim. İnsanı anlamak haddimi aştı. Bazen ne kadar uzağa gidersen git, yüreğin hep bıraktığın yerdedir. Gerçek zenginlik insanın gönlündeki huzurdur. Neden ölümden bu kadar korkuyoruz biliyor musunuz? Çünkü herkes cenneti hak etmediğinin farkında. İyi niyet göster, merhamet göster, lakin yaranı gösterme. Avucunda tuzla bekliyor insanlar. Cennet kapılarını uzakta aramayın. Cennete giden bütün yollar anne ve babanın hayır dualarından geçer. Oysa herkes öldürmez sevdiğini, kimi o yaşasın diye kendi ölür.
Eğer bir insan sürekli seni üzüyorsa, anla ki mutlu etmek istediği kişi sen değilsin, vazgeç. Sen gönlünü defter yaparsan, gelip karalayan çok olur. Gönül almayı bilmeyene yürek emanet edilmez. Çaresizlik nedir bilir misin? Kalbin kanatlanıp gittiği yere bedenin gidememesidir. İnsan hep bilmediğinden değil ya, bazen de bildiğinden susar. Edep bilir susar, sabır bilir susar, saygı bilir susar, sevgi bilir susar. Hep yarınlar daha güzel olacak denir. Oysa bugünler dünün yarınları değil midir? Güzel yarınlar beklerken dünleri arar olduk. Ben hiç umudumu kesmedim. En kötü günümde bile dilimde iki kelime. Allah büyüktür. Unutma, ruhu kirlenmiş insanların vicdanı ayar tutmaz. Kul hakkı çıkar. Seni üzen de üzülecek. Hakkına girenlerden hakkın çıkacak. Elbet o gün gelecek. İnan ki gelecek. Şu an mutlu ve mesut takıldığına bakma. Allah ansızın hiç beklemediği bir anda hesabını soracak. Çünkü kul hakkı bu. Bu bir oyun değil. Edenin yanına ettikleri kar kalsaydı şayet herkes birbirinin hakkına girerdi. Herkes adaletten şaşardı. Bakmayın suskunluğuma, mevzuyu çözdüm. Seyirdeyim, onlar sahneyi oynasın, ben perdeyi kapatacağım. İnsanların canını yakan giden kişi değil, kaybolan yılları, emekleri ve kaybettiği güvenidir. Kim olursan ol, eğer insanlığın ve merhametin yoksa sen hiç kimsesin. Kimseyi kazanmaya çalışma. Giden gider, kalan kalır. Bırak seni kaybeden üzülsün.
Kimse kimseyi yanlış anlamıyor aslında. Herkes kendi işine geldiği gibi anlıyor. Hepsi bu. İnsanlar size kendilerini anlattıkları gibi değil, size yaşattıkları gibidirler. Kimini erken, kimini geç öğrenirsiniz ama öğrenirsiniz. Bak ne diyor Yaradan, sen bana havale et, sen unutsan da ben unutmam senin canını yakanı. Biliyor muydun? Sevmek helaldir, sevilmek vebaldir. Özlemek mübahtır, özletmek günahtır. Sadakat ödüldür, ihanet ölümdür. Ben Ömer Hançeri, Rabbim gönlümüzden, yüreğimizden geçen güzel niyetlerimizi halis kılsın inşallah. En güzel sevgidir insan sevgisi, yüreğinizdeki sevgiyi sevdiklerinizle paylaşın. Çünkü hayat çok kısa, toprak aldığını geri vermiyor. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya bizlere kalacak değil. Onun için bu kısa yaşamda hayatımızdaki güzellikleri sevdiklerimizden esirgemeyelim inşallah. Selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. Lütfen kanalımıza abone değilseniz eğer, kanalımıza abone olursanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Ama lütfen her daim Ömer Hançeri ile sevgiyle kalın. Selametle dostlarım.